Otobüs beklediniz.
Bakalım abi şu fındık, şu muhtarların bir oraya gelelim ya.
Bütün otobüsler polise tahsis edildi. Bu otobüsün parasını sizin vergilerinizle alıyorlar. Bu şoför son durağa kadar gidecek.
Hani gitmese bile fındıklıya çıksın da ya rampayı. E yetişebiliyor.
Abi senin ev rampada herhalde.
Heh. Bakalım ya dur, belli olacak şimdi.
Evim Fındıklı'da inmeyeceğim. Son durağa kadar
Ben, ben dur bakalım.
Bizim de son durakta.
psikopatım ama ben gideceğim.
İnmeyin ya. La inmeyin ya. Rampayı çıksın ya.
Gerekirse dışarıda sabahlayayım, evime dönemeyeyim, gideceğim son durağa kadar. Kırdım kafayı. Laz kafası diye buna diyorlar.
Dur bakalım abi ya. Baksana bir ses etmiyor zaten, biliyor musun? Farkında mısın?
O beni biliyor. Ben binerken gördü o beni. Ben yakacağımı biliyor yani. <laughs> Ben yakarım. Babam sürsün, babamı da yakarım içinde yani. Artık bak yani otuz tane insan ölmüş bu ülkede. Babamı dahi tanımam artık yani. yirmi dört saatlik yani saat başı bir insan da değil. Saat başı bir buçuk insan ölüyor ülkede. Ve yok yere yani.
Bak bakalım ya, döndük ya, var mı bir şey ya? Bir çok bir ateş yok ya, duman kokusu yok ya.
Ama şey, Kızılderililer ateş yakmış, belki onu söylüyorlar.
Kafalarına göre vali oturduğu yerden karar alıyor.
<laughs>
Yapacak.
Bizim muhtar mangal yakıyormuş, onun dumanı.